Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'ya 35 kilometre uzaklıkta Sollenau'dayız. Industriestraße Nord 7'de Auto Center Sollenau'dayız. Yıllardır beri Auto Center Sollenau'yu sizler için ziyaret ediyoruz. Özellikle şimdi ziyaret etmemizin sebebi tam aracınızı değiştirmenin ya da yeni araç almanın zamanı. İzin sezonu yaklaşıyor, değil mi Erdal Bey? İnsanların tam şu anda aracını değiştirme zamanı ya da yeni araç alma zamanı. Siz de bu yüzden sık sık her hafta 4-5 tane özel aracı aksiyona sokuyorsunuz. Bu hafta neler var?
Ahmet Bey, hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Bu hafta 5 tane arabamız var aksiyonda olan. İlk arabamız Ford S-Max 2009 model 140 PS. Bu aracımız 10.900 euro. İkinci aracımız Ford Galaxy 2011 model. Bu aracımız da 140 PS dizel 7 kişilik. Bu aracımızın fiyatı 14.900 euro. Üçüncü aracımız BMW 520 otomatik. Bu aracımız 2007'nin 12. ayı model 2008 facelift olanı. Bu aracımızın fiyatı da 14.900 euro. Dördüncü aracımız Audi A5 2009 model 2.7 otomatik. Arabada birçok özellik var. Bu aracımızın fiyatı 15.900 euro. Ve beşinci aracımız VW Passat 2010 model kombi. Bu aracımız 110 PS dizel ve bu aracımızın fiyatı da 10.900 euro.
Sevgili izleyicilerimiz, güvenilir yer diyoruz ya işte Auto Center Sollenau 10 yıl aşkından beri Industriestraße Nord 7'de Sollenau'da sizlere hizmet veriyor. Buradan alacağınız araçların tamamı sevgili izleyicilerimiz en az bir yıl garantili. Yarın bugün en ufak bir sorunda gelip Erdal Bey ile Ertan Bey ile görüşebilirsiniz. Aracınızı buradan aldınız. Zaten bakımı, servisi, temizliği yapılmış halde alıyorsunuz. Siz burada kahvenizi içerken aracınızın sigorta işlemleri, kasko işlemleri, leasing kredi işlemleri, plak işlemleri yapılıyor. Aracınızı binip gidiyorsunuz. Erdal ve Ertan Yalçın kardeşler Industriestraße Nord 7'de sizlere hizmet veriyor. Auto Center Sollenau'dan bu haftalık bu kadar. Birlikte tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.